Tekrar merhaba. Şimdi Saraybosna merkezin 12 kilometre kadar dışında demeyelim de merkez 10 kilometre. Vrelo Bosna diye bir ulusal park var. Oraya gidiyoruz. Bu hangi nehir? Buna bakmam lazım. Çok güzel bir yer olacağını umuyoruz. Evet. Çok güzel bir yolu var Milli Park'ın. Giriş yolu. Devasa çınar ağaçlarının içinden giden inanılmaz keyifli bir yol. Aşağı yukarı 2 kilometrelik bir yol bu.
Faytonlarla da gidiyor.
Evet. Faytonla gidebiliyorsunuz, bisikletle gidebiliyorsunuz. Biz yürüyoruz her zamanki gibi. Evet, Milli Park'ın içine geldik. Yani buranın toplam yürüdüğümüz alan ve Milli Park'ın büyüklüğü 6000 dönüm civarında demiş. Burası işte merkez kısmı, biraz düzenlemişler burayı. Sessiz, sakin, güzel spor yapılacak bir yer.
Çok güzel.
İçinden tertemiz bir dere akıyor. Nehir kıvamında. Bilmiyorum, kuş sesleri geliyor mu? Çok şahane güzel. Hala Milli Park'ın içindeyiz. Düşmeden yaklaşabilirsem. Şuradan sanırım bir gölet var. Evet. O göletin suyu. Aa, inanılmaz güzel. Gidiyor.
Saraybosna'ya geliyorsanız bence birinci sırada öncelikli görülmesi gereken yer burası. Yani çok tek bir yer gelecekseniz buraya gelin. Köprüymüş yok, camiymiş, kiliseymiş, zart zurt tam çok daha keyif verici bir nokta. Bu şu an bulunduğu noktadan su kaynıyor. Bunun içinden birçok noktadan. Hem şu karşıdakinden az önce çektiğim yer ve buradan su dışarıya çıkıp dağılıyor. Çok sayıda yerden su çıkıyor. Bu dağların eteğinde olduğumuz için karşı taraflarda da var. İnanılmaz çok sayıda noktadan su kaynağı var. Parkın içinde su çıkmayan tabiri caizse hiçbir yer yok. Bir kaynak burası.
Gel ya.
Sonra geliyorum. Bir kaynak burası. Burada var. Karşıda var. Başlık burası için belli. Saraybosna'da Vrelo Bosna görmeden dönmeyin. Çok güzel yapılmış bir park. Yani doğal bir ortamın üzerine biraz köprülerle bir iki çok basit düzenlemeyle doğal doku bozulmadan tertemiz suyu, toprağı.
Hiç çöp yok.
Evet.
Mangal yapan yok.
Evet, mangal yok, muhteşem bir şey, duman yok.
<laughs> Aa bak şu kuşa.
Çok gürültü yok.
Ağaç kakan mı? Kırmızı kafalı. Ağaç kakan. Bak şurada da varmış, kaldırmışlar.
Buraya otururuz gibi. Valla ara sokaklara girdik, kestirmeden gidelim derken inanılmaz dik bir yokuş çıkıyoruz son birkaç yüz metredir.